أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Cümle hazirunu bir dakika davet edirəm Türkmen şehitlerin arvahına Fatiha okumağa hediyeten El-Fatiha. Allah razı olsun. Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Sayın Reis Hasan Turan ve beraberindeki heyet ve Sayın Baba Gürgür Türkmen Mühendisler Başkanı Sayın Baş Mühendis Ercan Edip ve heyeti, Ticaret Odası Başkanı Sayın Sabah Salihi ve beraberindeki heyet, Kerkük Sendika Başkanı Sayın Mühendis Abdülvahid Gaib ve heyeti ve çok değerli abimiz Sayın Avukat Mehmet Kirdar ve cümle mühendis abilerimiz ve cümle hazirun toplum iftar ve Ramazan akşamına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Baba Gürgür Türkmen Mühendisleri Başkanı Sayın Baş Mühendis Ercan Edip'i kürsüye davet edelim. Güzel sözlerini yapmaya buyursunlar.
Irak Türkmen Cephesi Başkanı Sayın Hasan Turan Beyefendi, Kerkük Ticaret Odası Başkanı beraberindeki heyet, Sendika Başkanımız Kerkük Sorumlusu Üstad Abdülvahid olsun, değerli abimiz Avukat Mehmet Kırdar, tüm abilerim, dostlarım, meslektaşlarım, arkadaşlarım, Türkmen mühendislerimiz, özellikle de Baba Gürgür üyesi olan derneğimizin değerli üyeleri. Hepiniz hoş gelip sefalar getiripsiz. Tabii bir gün toplantımızın amacı malumunuz bu ay çok güzel ayların birisi Ramazan ayıdır, münasebeti. Bizim derneğimiz her sene aşağı yukarı bir toplu iftar ziyafeti yapar. Bu sene biraz farklı yaptık onu. Farklılığı da çok şükür Allah'a sayımız gittikçe çoğalır. Geçen iftar münasebetlerinde bizim derneğimizde bunu yapırdık. Küçük lokantalarda da yapırdık. Mezrelerde yapırdık. Bu sefer sayımız biraz çoğaldığı için çok şükür ve haz ettik. Önde gelen insanlarımız da bize katılsın bu iftar yemeğine. Ve nasip oldu bir gün olsun bu kaada hepimiz toplanalım bir araya. Tabii dediğimiz kimin seviniriz sizleri gördüğümüz zaman. Özellikle mühendislerimizin bir arada olması bizim için gurur verici bir şeydi. Bu birlik beraberliğe delalattı. Bu bir delalatı var aramızdaki muhabbete, sevgiye, dostluğa, kardeşliğe büyük bir işaretti. Bunu da gerek biz bunu değerlendirelim toplum olarak. Bir tek mühendisler değil. Bu değerlendirmenin de bu toplamamız da burada burası olsun, başka yerler olsun. Bunu değerlendirmemizin sebeplerinden birisi her mahfelde biz geri mevcut olalım. Bu mahfeller iftar ziyafeti de olabilir, önümüzdeki seçimler olabilir, mahalli seçim olabilir, parlamento seçimi olabilir veya sendika seçimleri olabilir. Malumunuz biz iki sefer seçime girdik, sendika seçimlerinde Kerkük'te. 15 sene de olmamıştı. İki seçimde de biz kazandık başkanlığı. Başkanlığı da kazandık, yardımcılarımızı o bir mukavvinetlere verdik. Bu çok güzel bir noktadır, mühim bir noktadır. Bunun üzerine daha birlik beraberlik yapmamız lazım. Daha birbirimize sarılmamız lazım. Malumunuz bizim derneğimiz yıllardır kuruluştur. Yani yeni dergi. Buradan sizi huzurunuzda hepsine teşekkür ederim. Bizden önceki abilerimize. Onlar zaten olmasaydı bizler de bugün burada olmayacaktık. Allah razı olsun hepsinden. Vefat edenlerden Allah affetsin. Kalanlardan da Allah razı olsun. Allah uzun ömürler versin hepsine.
Tabii bizim derneğimizin faaliyetleri malumunuz bize göre iyiydi. Ama daha güzel şeyler yapmamız lazım ileride. Daha güzel faaliyetlerimiz var. Yakında inşallah bir protokolümüz var Selçuk Üniversitesi'yle. Online yapacağız önce devreleri. Ondan sonra belli insanlardan, o devreden çıkan insanlardan ikinci aşamasını olabilir biz Konya'ya göndereceğiz. Mühendislerimizi orada 2 haftalığına devre görecektiler. Tüm ihtisaslar olacaktı bunlar. Elektrik olacaktı, medeniydi. Genelde bizim isteklerimiz elektrikti. Biraz müşkilelerimiz var elektrikte. Yani böyle ustalarımız hepsi buradadır, hepsi mani işleri. Bəs çok mutatavvur bir meseledir. Yani elektrik dediği zaman yani gelen senenin elektriği bu senede biraz daha farklıdır. 5 sene önceki sistem indi yoktu. Medenide de aynen bunlar var. İnşallah aşama aşama bunlar hepsini yapacağız. İnşallah üzerimize düşen görevlerimizi hakkıyla yerine getiririz. Tüm hazırana Türkmen Mühendisler Derneği adına hepinize teşekkür ederim bize katıldığınız için bugünü, fırsat verdiğiniz için, bu şerefi verdiğiniz için bize. Rabbim hepinize yar ve yardımcı olsun. Allah tümümüzün ibadetini, namazını, taatını, orucunu kabul etsin. Allah'a ısmarladık hepinize. Sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz Sayın Baş Mühendisimizden. Yüce Rabbim payidar eylesin. Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Sayın Reis Hasan Turan'ı konuşmaya davet ederim sahneye, buyursunlar. Sayın Başkan.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer protokol, aziz kardeşler, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Ramazanınız hayırlı olsun. Allah taatınızı, orucunuzu, namazınızı kabul etsin. Bir aradayıq. Hamdolsun bu güzel Ramazan akşamında. Önceden de size teşekkürlerimi bildirmek isterim. Özellikle de dernekten ve üyelerinden, başkanından deprem yardımına koştunuz. Allah hepinizden razı olsun. Kampanyamıza katıldınız. Katkınız büyük idi. Allah hepinizden razı olsun. Önemli bir meseleydi. Orada depremde zarar gören kardeşlerimizin yanında durduk. Allah kimseye o acını yaşattırmasın. Büyük bir acıdır. Ama inşallah atlattılar özünü. İnşallah da bize ve bütün dünyaya Allah bu gibi afetlerden yaşattırmasın, korusun.
Biz bütün bu Ramazan iftarlarında bunu bir fırsat bularak milletimizden, kardeşlerimizden, bacılarımızdan önemli konuları paylaşmakta fayda görürük. Çünkü Türkmen varlığı Irak içinde bir gerçektir. Üçüncü ana unsuruk ve her zaman bunu vurgulamakta, haklarımızı talep etmekte, bütün dünyaya sesimizi dinlettirmekte büyük bir fayda var. İster istemez bugün Irak'ta yaşırıq. Artık Irak'ta bir genel merkezi hükümet var, bir yerel hükümetler var. O yerel hükümetler bugün 2005'ten 2019'a kadar bir intihabat var idi, mecalis muhafazat. Kerkük'te 2005'ten yapılmayıp, 2019'da o mecalis tabii ki Anayasa Mahkeme kararıyla fesh edildi. Parlamento kararından sonra, ondan sonra bugün 12. ayda planlanan bir seçim yapılacaktır. Kerkük'te ve 14 vilayede. İklimin 3 vilayeti hariç 15 ilde mecalis muhafazatın seçimi yapılacak. Bugün biz Irak Türkmen Cephesi olarak ve bütün Türkmen partileriyle beraber bir listemiz var ve o liste doğrultusunda kapımız herkese açıktır ve o seçimi birlik beraberlik içinde yürümeye devam etmeye kararlıyız. Yerel seçim belki benim kanaatimde, çünkü ben yerel hükümette de çalıştım. Belki yerel seçimin önemi parlamento seçiminden daha fazladır. Yerel seçimin sonuçları belirleyenden sonra bugün vali, yardımcıları, meclis başkanı, daire müdürleri, müdür amin, önemli pozisyonlar muhafazada, kaymakam, müdür nahiye, hepsinin merkez kararı seçime yolu o seçilen meclis muhafazat. O meclis muhafazada sesi güçlü olmasa, kuvvetli olmasa bütün bu görevlerden uzak kalsın. Hele bir yerel bütçe de var. Senin en önemli projeleri o meclisten geçer. Yerel bütçenin taksisatından dağıtımını, mantakaların ihtiyacı olduğu elektrik olsun, su olsun, mecari olsun, okul olsun, sağlık merkezleri olsun, hepsi o bütçeden çıkacaktır. Biz bu konuda Dikkat edin, 2017'den evvel muadelesine tekrardan mecal vermeyəğin, fırsat vermeyəğin, emniyeti kimse karıştırsın, sandık yoluyla bizi döndersin 2017'den evvelki muadeleye. Bazen bizim arkadaşlar veya genç nesil bunları konuşanda, vurgulayanda sanki o 2017 bir kabus idi, ha deyirik bir kabus idi arkadaşlar. Hatırlayın o zaman tehditleri, uşaq kaçırtmaları, kapmaqları, fidye isteməkləri, doktorlarımızın üzerine olan baskı, mukavıllarımızın üzerine olan baskı, ne kadar lider kadrodan şehit verdik, bunları biz hiç unutmamışıq ve unutmayacağız. Biz bugün gerçekten 2017'den Kerkük bir emni istikrara kavuşup bir tek şey sebebine, çünkü emniyet hiziplerin elinden hükümet haline geçti. En önemli farklılık budur. Burada emniyeti ki hizip yeridirdi. Onların elinden 2017'de alındı, hükümetin eline verildi. Bugün durum farklıdır. Kimse diyebilmez emniyet bugün 17'den evvelkisinden fark etmiyor. Yok, çok fark ediyor. Fark etmeseydi bu pazardaki olan bu istikrar, bu huzur, gece 12'de, 1'de, 2'de hamdolsun pazarlarımız amir, alışveriş var. 3-4'e kadar pazarda insanlarımız serbest dolaşır. Ondan evvel saat 10'da muhafıza caddesini kapardılar çünkü korku hürkü vardı. Bunu unutmayalım. Bunu tekrardan plan var, o zurufa döndürmek ha var. Ben bu hakatımdan sorumluyum deyirəm var. Ona fırsat vermemek bizim elimizdədir. Necə bizim elimizdədir? Əgər biz seçimə katılırsak, yönetimi koymazsak kötü insanların eline getsin, emniyetin huzuru kalır. Yok vallahi getmeyeyim, katılmayayım, küsüm, sonuçta netice o 2017'den evvelinin muadelesi döner. İş bizim yanımızda. Katılımı bugün fazlalaştırmak bir Türkmen milleti, ikincisi en önemli olan genç tabakası. O gençler, genç kardeşlerime deyirəm, lütfen bu fırsatı kaçırtma. İndiye kadar tahdid sicil naxibin etmeyipsə get elə. Elimizde fırsat var, sonra o fırsat kapanı 2 ay sonra tahdid sicil naxibin durar. Onda istirsə o da tahdid edəsən, hükümet o süreni kapadı. Çünkü bitakatı yollayıp yurt dışında bastırmak bir süre alır. Onun için 2 aylık fırsatımız var. Özellikle de 2000 ve 2005 etrafında olan seçmenlerimiz var. 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 doğumlular.
Bir an önce tahdit sicil naxibin yapmayan lütfen yapsın. Biz emniyetin yanında herkes sorur çünkü bazen kimiden olduk biz? Bizim halifimiz kimdi? Türkmenlerin. Biz kimiden bir liste kurabildik? Bizim arkadaşlar, bizim çıkarlarımız, strateji hedeflerimiz var. O strateji hedeflerde kim bizimle ise biz onu idanıq. Bizim emniyetimiz var, arazimiz var, zirai arazimiz var. Saddam döneminde elimizden alınan araziler indiye kadar dönmemiş arazilerimiz var. Bugün bizim Türkmen çıkarları var. Bugün bizim ortak idare müştereke %32 var. Mansabların tedviri var. Bu konularda bizimle kim mutabakata varırsa biz onu idanıq. Biz hiç kimsenin düşmanı değiliz. Ama kimseye de köle olmarıq. Kim bizimle ortaklık yapmak isterse biz onu elimiz uzatmışıq. Deyirik buyurunca %32'ye imanı var ise bu da saha. Anlaşaq, Kerkük'ü idare edək. Ama ben emniyette seni ortak etmem. 32'ye inancım yoktu. Arazi ziraiyeyi döndürmem. Biz kusura bakmasın. Öz yolumuz çizerik ve mücadelemize devam ederiz. Ama ben eminem bizim bacılarımız, bizim kardeşlerimiz bu dediğimiz sözlerde bizi yarı yolda bırakmazlar. Bizim listemizin kurulduktan sonra ciddi bir şekilde sese ihtiyacı var. O sesi biz milletten bekleriz. Milletimiz sağ olsun, hiçbir zaman bizi yarı yolda bırakmıyor. Her zaman gelip bize destek verip, kurduğumuz listeye destek verip. Hiçbir karşılığı olmadan, hiçbir kuruş istemeden, ayıptı. Hiçbir zaman gitmemişik kimseye gelmişik diyemişik çıkar karşılığında bize ses ver. Her zaman milletimiz yanımızda durup, çünkü bir milli mücadeleye, bir milli davaya inancı var, onun için gelip bize ses verir. Kimse insanların kafasını karıştırmasın, desin millet arkamızca gelip maslahat sebebine. Hiç böyle değil. Türkmen milleti bundan çok daha şanlıdır, çok daha yücedir. Gəlir ses verir sənə, çünkü inanıp bir Türkmen davası var, onun amanatını sənə verir.
Bunun yanında yarın bir gün o listeye koyduğumuz insanlar da bilsinler, bir bere millet onları yetiştiripti o meclis muhafazaya. Yok ondan sonra oturandan sonra kadiyasını satsın, bir meşru karşısında, bir mansap karşısında, bir çıkar karşısında. Görürdük zaten mecalis muhafazatın cunubta bir fesh etmeklerinin sebeplerinin birisi mansablar parayla alınırdı, parayla satılırdı. Bir mecmuaya para verirler, gelirler vali değişirdi. Bir ayrı hizip geldi, onlardan fazla para verir, gelirler bir yeni muhafız geldirler. İlan dediler, koy fesh olunsun, bir yeni seçime gidilsin. Hamdolsun ki Kerkük'te bu yaşanmadı. Meclisin birinci günden ahir gününe kadar hedef her zaman milletin çıkarlarıydı. Eminim inşallah genç kardeşlerimiz bizi yarı yolda bırakmazlar. Kusura bakmayın, herhalde iftar saati geldi. Ben biraz vaktimizi aldım ama konu önemliydi. Tekrardan ricam genç kardeşlerimize, lütfen Türkmen davasının sizin seslerinize ihtiyacı var. Meclis muhafaza önemli bir müessesedir. Orada Türkmen'in ağırlığını koymak hepimizin görevidir. Allah hepimizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Yüce Rabbim cümlemizin orucunu kabula karin etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.